Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyifler, saatler yerindedir. İyisinizdir umarım. Ben de iyiyim diyelim. Bu dolunay benim böyle üstüm böyle ezde ezde kafamı <laughs> geçti. Ee, bu dolunaylar genelde özellikle akrep aksında olan dolunaylar beni çok zorluyordu. Sizin de içinizde zorlananlar vardır ama etkileri yavaş yavaş geçiyor. Uranüs kareliydi, Uranüs'ümün üstünde oldu falan filan, bayağı zorlandım. Zorluklar geçti arkadaşlar. Bundan sonrası biraz daha sakinlik içerisinde olacak İnşallah diyorum. Gökyüzü öyle demiyor ama ben öyle demek istiyorum. Bugünkü falımızda neler var? İsterseniz açalım ve niyetlerinizle alakalı neler görüyorum size hemen anlatmaya başlayayım. Bakalım neler neler var. Oo, elinizde büyük bir güç tutuyorsunuz. Nereye koşturuyorsunuz böyle? Siz birisini kovalıyorsunuz ya. Önünüze birisi düşmüş sanki. Aranızdaki mesafeyi kapatmaya çalışıyorsunuz ya da bir kişiyi takip ediyorsunuz. Havada kalmış bir şeyler var. İlişkinizde bu ya. Siz eşinizi mi takip ediyorsunuz? Aranızda bir sorun var. O kaçıyor, siz kovalıyorsunuz sanki. Ya da bir şeyleri gizliyor. Hani böyle aya bir ayağından da yakalamışsınız ama bir konu var yani. Bir ayaktan yakalanmış bir konu arkasına dönmüş bakıyor, önünü görmüyor. Hani size bir şeyleri belli etmemek için önünü görmüyor şu an. O görsel çıkmış. E, hayra da gitmiyor yalnız. Neyi saklıyorsa ya da neden kaçıyorsa önünüze düşmüş yani bu sizin. Ya da düşecek çok yakın zamanda. Bir ayağından yakalamış böyle e, nasıl der gibi çıkıyorsunuz açıkçası arkadaşlar. Ve iki kıskaç var. Kıskaçınızla yakalamışsınız. Yani Allah kolaylık versin bu kişiye. Bir şeyler bir şeyler anlatacak ama elinizde sağlam doneler var. Eğer bir topluluktan duyacağınız bir haber var, ona istinaden peşine düşeceksiniz. Bir şeyler öğreniliyor arkadaşlar. İlişkiler bölümünde e, birileri bir şeyleri saklıyor mu? Gizli gizli mi yapmaya çalışıyor? Hani sürpriz yapacak diyemeyeceğim burada çünkü kaçıyor. Kaçıyorsa eğer sürpriz değildir bu. Eşiniz ya da sevdiğiniz insanla alakalı bir şeyleri öğreneceksiniz ama bir topluluktan, bir arkadaş topluluğundan falan öğreniyorsunuz. Görselleri var. Öğrendiğiniz zaman da o iki eliniz kıskaç olmuş, onu yakalamış ayaklarından. Karşılıklı böyle bir atışma durumu var. Bir atışma yaşanacak yani burada, görselleri var bir cepte. Şimdi bir de e, burada şey var. E, niye böyle bu ilişkilerde? Siz e, bugünkü ilişkiler konusunda bir sıkıntıyı çözmeye çalışacaksınız. Birlikteliğinizle alakalı. Burada aslında siz bir yere ışık tutuyorsunuz sanki. Bir şeyleri görmeye çalışıyorsunuz.
Bir şeyleri yakalamaya çalışıyorsunuz. Sonucunda da yakalayacaksınız dediğim yere geliyorsunuz. Yalnız ilişkinizde tabut görseli var. Yani bu ilişki bitti mi diyorsunuz acaba diyorum. Hani şu an niye böyle olsun ki, aranızda bir karartı ve tabut görseli çıkmış. Hani sen benim için öldün mü diyorsunuz. Ne bileyim böyle bir şey var yani, orada bir bit yeniği var. Havada kalmış çıkıyorsunuz. Bir konu sizi havada bırakmış. Acaba olacak mı, olmayacak mı, yapacak mı, yapmayacak mı? Neyse bir düşünceli haliniz var. Güvenmiyorsunuz. Bir yerden haber bekliyorsunuz ama akabinde de bir şeyi yakalayacaksınız. Ve yakaladığınız şey aslında sizi bugünkü şöyle bir iki üç haftaki sıkıntınızdan kurtaracak. Sonra da bu eş ya da sevgilinizin peşine düşüp belki çocuğunuz da olabilir tabii, bu şimdi şey demeyelim böyle direkt erkek ya da işte bayan karşınızda bir kişi var. Onu yakalamaya çalışıyorsunuz. Orada da bir şeyleri öğreniyorsunuz. Ha, öğrendikten sonra ne oluyor? İyi oluyor. İyi ki öğrenmiş oluyorsunuz. Çünkü bu kişinin e, omzunda baykuş görseli var. Baykuş hiç hayırlı değildir fallarda. Hani hayrına olmayan bir işten onu geri çevireceksiniz. Takibiniz doğru, hisleriniz doğru. Sonuçları siz düzelteceksiniz. Ona kalırsa batağa gidiyor. Diyebileceğim aslında bu ilişkilerde. Para konularında neler var? Arkadaşlar para konularında şu an için beklemede görünüyorsunuz. İyi bir haber beklentiniz var, iyi bir iş beklentiniz var. İşlerinizin açılması gibi bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. İşleriniz açılacak da işlerinizle alakalı güzel bir haber de alacaksınız. Çizginiz çok düzgün ve çok net. Ee, şöyle bir iki ay içerisinde güzel enerji verecek haberler alma durumunuz söz konusu olacak. A, B ve C harfleri var. A, B, C nedir? Artık siz hayatınızı oturtun. Beklenti içinde olduğunuz konularda çok da uzak değil. iki üç ay içerisinde güzel haberler alacaksınız. Fakat konu ne? Şimdi tutmuş olduğunuz niyet e, ya da konuyla alakalı şöyle bir görsel var burada. Sanki e, sizden fayda sağlayan birileri var. Yani niyetinizde aslında e, fayda sağlayan insanlarla vereceğiniz bir mücadeleci döneminiz olacak. Hani hep sizden gidiyor burada. Hani sizden alıyorlar, size vermiyorlar. Sizden alıyorlar, size vermiyorlar. Üstünüzde yükler de artıyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü şöyle bir durum gene aynı şekilde. Sanki siz birilerine elinizi veriyorsunuz, kolunuzu kaptırıyorsunuz görseli var. Hani birilerine çok fazla güvenmeyin derim. Sıkıntıya sokar sizi. Ha birilerine para vermeyin, kolunuzu kaptırırsınız diyebilirim. Ve burada bu vereceğiniz kişiler de böyle çok e, hani aileye yakın olma şeyi de var. Görseli de var. Nasıl olabilir bu kişi diye düşünüyorum. Paraya ihtiyacı olacak. Sizden para mı isteyecek? Harf var mı diye bakalım. Ya böyle e, inek görsellerinde çıkmış H ve yedi harfi var.
Hani bu kişiye dikkat etmeniz lazım. Bildiğiniz kolunuzu yutuyor yani. Ve siz bu kişiden zor kurtarıyorsunuz paçayı. Bugünkü niyetlerde bakın bir kişiye bir şey yapacaksınız. Bir şeyini kabul edeceksiniz. Sözleşme mi yapıyorsunuz? Paramı veriyorsunuz? İş teklifini kabul ediyorsunuz. Ama bu kişiye çok dikkat etmeniz lazım. Elinizi veriyorsunuz, kolunuzu kaptırıyorsunuz görselde ve bayağı bir uğraşırsınız kolunuzu almak için. Havada kalmış para sözleri olur. Bugün yarın, bugün yarın gibi. Şimdi bu inek görselinin yanında bir H ve yedi harfi dedik. Onun dışında bir şey var mı diye bakıyorum. İnek görselinde niye çıkmış diye düşünüyorum şu an. Şimdi şey olabilir bu yalnız bir de. Süt ürünleriyle falan uğraşan birisi mi acaba? Ya da öyle bir işiniz mi var? Yeşillik mi? Hani burayı çok çıkartamıyorum. Ama kafası kocaman birisi. Bir sıkıntıda yani. Bir sıkıntısını dile de getirebilir size. Böyle sanki önünüzde böyle diz çökmüş bir yarışa hazırlanıyormuş gibi bir görsel var. Burada sizden de yardım isteyecek ama o yardıma kanmayın. Burada altında çok insan ezmiş çünkü bu kişi. Ama o kadar görebiliyorum şimdi, burada da bir şey diyemeyeceğim. Buraya geçelim arkadaşlar. <laughs> Buradan varsa ekstra söyleyelim. Vallahi sizin net eşinizle alakalı soru işaretleriniz olacak arkadaşlar. Bakın küçük küçük paralar geliyor. Yalnız burada bir soru işareti. Eşinizin bir şeyine takılacaksınız. Parça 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 dışarıdan bakarak çözmeye çalışıyorsunuz. Para konularında bir terslik, bir sıkıntısı var yani sizin haberiniz yok. Oturmuş ellerini yüzüne koymuş. Ne yaptım ben der gibi çıkıyor burada. Daha değil ama önümüzdeki süreçte görünüyor. Şimdi para konularına baktığım zaman burada aslında para konularıyla alakalı da o içerideki kişiyi burada yakalayabilecek miyiz diye bakıyorum. İçerideki kişi burada. Siz iri yapılı bir kişi ya bu. Yani kilolu birisi. Böyle zayıf, çelimsiz bir şey değil yani. Bayağı kilolu birisi. Sanki eliyle bir şeylerini kapatıyor da size göstermiyor, sizden istiyor. Gözünüzü boyamasın birileri ya. Burada tehlikeli nokta burası. İkilemde kalacaksınız. Bir kişi size bu konuda destek verecek. Elinizden bir para kaçıyor. Dikkatli olun. Ev almak isteyenler, daha önünüzde uzun yol var. Burada direkt ev çıkmış ama önünüzde çıkacak kişisel engellerden dolayı öteleyeceğiniz bir durum olarak görünüyor. Bir para bekliyorsanız arkadaşlar o paranız için yani böyle e, Mayıs, Temmuz'da böyle ucundan yakalama şansınız var. Ama o zamana kadar böyle arkası arkasıya tıkanıklık çözmeye çalışıyorsunuz.
İlişkilerde de şey var. E, karşınızdaki kişiyle, yani burada ilişkilerde aslında daha çok evli olmayan bir çift görseli var. Sanki siz böyle karşınızdaki kişiye sevgiyle bakıyorsunuz. Onun sıkıntıları var da hani acaba beni seviyor mu sevmiyor mu der gibi düşünüyorsanız şayet bu insan sizi seviyor. Ama ilişkinizde parasal konulardan dolayı bir süre havada kararsız, kontrolsüz gidebilirsiniz. Ve bu süreç de aslında şöyle bir üç ay sürecek görsellerinde çıkıyor. Bir para bulmanız lazım ilişkinizle alakalı zannedersem. Onun için bir mücadele var. Karşınızdaki kişi sıkıntılı. O para düşecek elinize ama başka bir şey yolunuzu kapıyor. Evlilik mi düşünüyorsunuz? Nişan mı düşünüyorsunuz? Para bulunuyor ama başka bir şey yolunuzu kapıyor arkadaşlar. Falımıza göre. Ne gördüysem onu söylüyorum. Gördüklerim bunlar aslında. Bugünkü falımızda uyarılar vardı. O uyarıları anlatmaya çalıştım. Gördüklerimi size ilettim. Hayrınıza olanlar önünüze düşsün. Dikkat edeceklere dikkat edin. Ayağımızı yorganımıza göre uzatalım. Varsa kafamıza takılan bir konu, bu konuyu bu fala yorumlayarak da düşünebilirsiniz. Ama dediğim gibi güzel olanlar sizi bulsun, olmayanları da evrene gönderelim. Sağlık, sıhhat, huzur bol olsun diyelim en güzeli. Bugünlük de o yüzden bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.